Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Old Blood'ların 6. bölümünü çekiyoruz. Yani 10. köpeğimizi size tanıtıyoruz. Sürpriz köpek demiştik. Neden sürpriz köpek? Biliyorsunuz Güney Yarımküre'de en iyi Old Blood denen köpek Amerika'da Tuxedo'ydu. Kuzey Yarımküre'de de en iyi Old Blood denen köpek Avrupa'da Guanke'ydi. Aslında Guanke ile Tuxedo aynı soy ağacından geliyorlar. Uzak akrabalıkları var. Biz arkadaşlar hani size daha önce Guanke'nin kızlarını tanıtmıştım. Ben kesinleşmediği için söylememiştim. Guanke'yi de getirdik. Guanke burada. Şimdi diyeceksiniz ki abi bütün köpekleri önüne aldın, okşadın, <laughs> sevdin. Niye Guanke'yi kafes içinde çekiyorsun? Şimdi arkadaşlar Guanke çok sertliğiyle meşhur. Çok saldırganlığıyla meşhur. Ve insana saldırmasıyla meşhur. Eğitimleri var. Eğitimlerini yerine getiriyor ama şimdi Guanke'nin bizi sahibi olarak benimsemesi, kabul etmesi belli bir zaman alacak. Guanke'nin eski sahibinin söylediği ben hariç herkesi parçalar diyordu. Şimdi geldiğimiz noktada Guanke geldiği günden beri adam her gün yazıyor. Bugün birini parçaladı mı? Bugün bir personel parçaladı mı? Size saldırdı mı diye soruyor. Biz de her gün daha saldırmadı diyoruz. Şaşırıyor. Şimdiye kadar birini parçalamış olması lazımdı diyor. Guanke çok sert. Yani özellikle diğer erkek köpeklere karşı çok sert. İnsanlara karşı çok sert. Aslında tam bir koruma köpeği. Çok da sert yetiştirilmiş. Guanke 5 yaşında arkadaşlar. Soy ağacı falan da çok güzel. Guanke'nin kızlarını da almıştık biz. Şimdi Guanke'yi tanıtıyoruz size. Guanke aynı zamanda siyah renk olarak. Siyah renk. Valla böyle karşı karşıya geldiğinizde görürsünüz, gözünün içine bakamazsınız yani. Bizim şeytan var biliyorsunuz, şeytan yaşlı. Şeytanın da gözünün içine bakılamıyordu. Artık göz renginden midir nedir bilmiyorum ama sinirlendiği zaman gözleri kırmızıya dönüyor. Guanke. Guanke.
Guanke ile yavaş yavaş uyum sağlayacağız arkadaşlar. Açken mi asabi, tokken mi asabi, geliyoruz gidiyoruz sürekli. Bütün davranışlarına bakıyoruz. Bir hafta oldu. Biraz cesaretimizi toplayınca önce eğitim alanına bir çıkartacağız. Yavaş yavaş tanışacağız. Guanke ile her gün geliriz, burada oturuyoruz. Zaman geçiriyoruz. Bir de benim adaşım var Cem. Cem daha çok ilgileniyor onunla. İşte Yücel Bey, Cem ve ben. Guanke ile ilgiliyiz. Guanke bu yıl arkadaşlar 6 eşleşme yapacak. Bu Avrupa'daki üreticiler çok komik. Köpeği satıyorlar, sonra bir de sizle oturup şey yapıyorlar. Köpeği teslim etmeden önce şu kadar birim spermini dondurturum falan diye pazarlık ediyorlar. Tuxedo'nun sahibi yapmıştı biliyorsunuz. Spermlerini dondurtmuştu. Guanke'nin eski sahibi de spermlerini dondurttu arkadaşlar. Bu arada bir iki şey geldi. Şimdi sosyal medyayı biz takip etmiyoruz arkadaşlar. Yani bu Facebook'ta falan köpek satanları falan da takip ettiğimiz yok. Bilmiyoruz o yüzden. Oralarda kimileri paylaşıyor, yapıyormuş. İşte Guardia Turca'yla ortak üretim, Guardia Turca falan diye yazıyorlarmış. Şimdi ben size şunu diyeyim. İşte hani dedik ki ortalıkta Avrupa'da da var. Yani benim bazı köpeklerimin kendi videosunda adam ne yapıyor? Kendi köpeğiymiş gibi anlatıyor. Halbuki köpekler burada benim çiftlikte yani. Şimdi şundan uzak durun arkadaşlar. Bir kere Guardia Turca yavrusu diye satışa koyuyorlar. Guardia Turca yavruları Guardia Turca'da satılır. Bu bir. Guardia Turca dışarıyla eşleşme yapmaz. Bu iki. Guardia Turca'dan ki yavruların hepsi Guardia Turca soylu köpeklerdir. Yani ya Guardia Turca'nın yurt dışından getirdiği damızlıklarla Guardia Turcalar eşleşmiştir ki o damızlıkları da biz videolarda duyuruyoruz. Ya da Guardia Turca ile Guardia Turca eşleşmiştir. Yavru Guardia Turca'sıdır ve satış merkezi bunun Guardia Turca köpek çiftliğidir. Yani internette, Facebook'ta falan Guardia Turca reklamı olmaz. Guardia Turca kalkıp da Facebook'ta ben yavru satıyorum diye ilan vermez. Neden? Biz zaten ön rezervasyonlu yavru üretiyoruz arkadaşlar. Şimdi beni arıyorlar, abi sizin ortağınız varmış. Ha, onu da söyleyeyim. Guardia Turca köpek çiftliğinin %100'ü arkadaşlar bana aittir. Limited şirkettir. Ortağım ortağım hiç kimse yoktur. Yani birileri kalkıp size ben Guardia Turca ile ortağım diyorsa yalan söylüyordur. Ha, ortak olmak istiyorsa buranın değeri 1 milyon doların üzerinde. Getirir parayı, biz de düşünürüz. Ortak mı oluruz, olmaz mıyız? Bakarız. Yani Guardia Turca'nın sadece Padokları 500-600 bin lira üzerinde. Ne 500-600, 1,5-2 milyon liraya eski rakamdan bahsediyorum. Yani 2020 yılının 500 bin lirası 100 bin dolardı. Şimdi 2 milyon lira civarında Guardia Turca'nın kafesleri var. Kafesleri. Bak köpekleri geçtim. Yani metal kafesler 2 milyon lira yapar. O yüzden arkadaşlar yani öyle çulsuz adam Facebook'a yazmış biz Guardia Turca ile ortağız falan. Öyle bizim ortağımız mortağımız yok. Ben aradım, niye böyle bir şey yazdın kardeşim? Abi ortağı demek istemedim. Ben de işte hani ortağı demedim de şey diyor ne benim köpeklerim Guardia Turca soylu diyor. Şimdi adamın birisinin köpeğinin dedesinin Guardia Turca olması ürettiği yavrunun Guardia Turca olduğu anlamına da gelmez. Şimdi bu eşleşmeler bilgi birikimi ister, Joy kodu bilgisi ister. Biz Joy kodu dahilinde eşleştirme yapıyoruz. Değil mi? Matematiksel hesaplarını yapıyoruz bunun. Adam bizden bir tane köpek alıyor. Önüne gelen dişiyle işte erkek köpek almış. Önüne gelen dişiyle eşleştirmiş. Sanıyor ki o bozuk dişilerden eşleştirdiği köpeklerden de Guardia Turca çıkacak sanıyor. Ya da adam benden dişi yavru almış. Vermişim dişi yavruyu. Demişim bak bu köpek Türkiye şampiyonu olur. Yarışmaya götürmüş. Köpek Türkiye şampiyonluğu almış. Şampiyonluk belgesini almış. Benim dediğim doğru çıkmış. Ama daha sonra bu dişi köpeği eşleştirilmemesi gereken yanlış erkeklerle eşleştirmiş. Niye? Adam Joy Code bilmiyor, üreticiliği bilmiyor. Yavrular diyor ki işte Guardia, şampiyon Guardia Turca'yı ürettim, şampiyon yavrular çıkarttım değil. Yani benim sana verdiğim yavru, benim ürettiğim yavru şampiyon olacak diyerek vermişim sana ve şampiyon olmuş. Ama sen yanlış eşleştirme yaparak ondan çıkacak bütün köpekleri bozmuşsun. Guardia Turca ile alakası kalmamış. Yani bu hatalara düşmeyin. Niye sizce insanlar İstanbul'dan, Adana'dan, Kars'tan, Artvin'den, Trabzon'dan üşenmiyorlar? İzmir Urla'ya kadar gelip Guardia Turca'dan yavru alıyorlar. Yani Guardia Turca yavruları öyle hani Facebook'ta gruplardan ulaşılabilecek bir şey olsaydı herkes ulaşırdı değil mi? Oralardan alırlardı. Niye buraya kadar yorulsunlar? Durum bu arkadaşlar. Tabii yani mahalle arasında köpek besleyecek adamların zaten bizde işi yok. Biz onlara vermeyiz ama bakın şöyle bir şey var. Mesela Türk Jokey Kulübü'nde atlar olanlar genelde hep gelip bizden köpek alıyorlar. Neden? Çünkü adamlarda bilgi birikimi var. Adam bir sperm için uçakla İngiltere'ye gidiyor atı üretebilmek için. Üretim bilgisi olduğu için bizim sistemimizi de biliyor. Bizim yapımızı da biliyor. Yani Türkiye'de ben size net bir şey söyleyeyim. Üretim konusunda Guardia Turca köpek çiftliği dışında bilimsel üretim metotları kullanan bir köpek çiftliği yok arkadaşlar. At çiftlikleri yapıyorlar bunu. Büyükbaş hayvan çiftliklerinin profesyonelleri de yapıyorlar. Bunu biz de yapıyoruz. Bizde ciddi genetik çalışmalar var. Genetik araştırmalar var. Joy Code araştırmalar var. Yani size şunu diyorum. Adamın iki tane köpeği var. İkisini eşleştiriyor. Ben üreticiyim diyor. Bu üreticilik falan değil. Bu eşleştiricilik. Bunu size diyorum ya.
Şimdi hangi kandan yürürsen ne çıkar, nerede neyi eşleştirirsen hangi karaktere ulaşırsın. Bak biz 1790'lara kadar kan takibi yapıyoruz, Joey kodu yapıyoruz. Şu an bu yılki eşleştirmelere bakıyorum ben. Joey kodumuz binde 2. Bakın normalde %3 kabul görür. %3'e kadar kabul görür. %3'ün üstü istenmez. %1'e muhteşem derler. Bizim bu yıl yaptığımız bütün eşleşmelerde Joey kodu ölçümlerimize bakıyorum binde 2. Bakın bu binde 2'yi dünyada tutturabilecek bir çiftlik yoktur. Bunu profesyoneller anlar. Arkadaşlar ciddi kanatlıyla ilgili köpekler Guardia Turca'da böyle üretiliyor. Bu kadar emek kafa patlatılıyor. Bu kadar sermaye harcanıyor. Bu kadar para harcanıyor. Yani kalkıp öyle kömürlükte köpek üreten adamın bunlar Guardia Turca soylu demesiyle o köpekler Guardia Turca soylu olmaz arkadaşlar. Guardia Turca'dan sevgilerle. Guanke ile biz tanıştığımızda böyle dışarıya çıkartıp beraber gezebildiğimizde bir video çekeceğiz arkadaşlar. Guanke'nin vücut salı fizyonomisi, yere oturuşu, baldırları falan çok sağlam. Ama işte çok sert köpek olduğu için daha alışacağız. Guanke gel gel. İdi suda. Daha yeni yeni. Hani tedbir elden bırakmamak gerekiyor. Bunlar Presa Canario arkadaşlar. Yani Belçika Malinois, Alman Çaban olsa baş edersiniz de. Presa Canario şakaya gelmez. O yüzden bir de Guanke sabıka kaydı güçlü bir köpek. O yüzden zamanla alışa alışa Guanke'nin en son böyle yan yana güreşirken boğuşarken videolarını çekeceğiz size. Guardia Turca'dan sevgilerle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.